Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Freepik sitesini tanıtacağım. Gördüğünüz üzere Freepik sitesinde hem resim, ücretsiz resimler de bulabiliyoruz. Aynı zamanda yapay zeka özellikleri de gelmiş. Ama bazıları paralı olabilir. O yüzden bilemiyorum. Daha ilk defa test edeceğim. Ama site üzerinden ücretsiz resimler bulabileceğiniz bir site. Hemen başlayalım. İlk önce şunu ben bir yan sekmede bir tane daha sayfa açacağım. Şöyle dursun. İlkten Image Generation'dan bir bakalım. Ücretsiz mi değil mi görek. Şöyle bir İngilizce yazı yazdım. Bir çocuk yeni arabasını tanıtıyor diye. Bakalım ücretsiz mi değil mi bakalım. Bastım. Gördüğünüz gibi Freepik'in sitesinde resimleri üretmeye başladı. Güzel çalışıyor mu çalışmıyor mu göreceğiz. Oo, bayağı iyi oldu ha. Bayağı gerçekçi. Bir de şöyle yapalım. Ne olsun mesela kırmızı araba değil de şöyle bir değişiklikli gönderelim bakalım. İstediğimiz gibi çıkacak mı? Yapay zeka Freepik'e de gelmesi iyi oldu aslında. Çok popüler bir siteydi. Biraz daha popüler oldu. Gördüğünüz üzere çok profesyonel bir yapay zeka kullanıyor şu an. Bayağı beğendim. Oo, bayağı gerçekçi ha. Burada oluşturduklarına bakabiliyorum. Mesela ben bunu beğendim diyelim. Bunun var tiplerini falan da ayarlayabiliyoruz. Renklerini. O bildiğin bayağı editlenebilir hale getirdi. Şuradan bir bakalım. Şöyle bir aşağı inelim. Mesela şöyle yapalım. Hulk. Hulk karakteri burada o zaman Iron Man desin. Iron Man. Belki Hulk karakteri en yasaktır kelime olarak. Oo, çok iyi. Çok iyi. Aşırı iyi. Of, bayağı gerçekçi ha. Gerçekçi çıkardı ya. Beğendim. Buradan tiplerini de ayarlayabilirim. Gördüğünüz üzere bayağı iyi yapay zeka öğretmişler. Beğendim. Bir diğerine bakalım. Şu ne yapıyormuş? Bir yan sekmeni açalım. Burada yazdığımızı gene bunda hatta dur şöyle yapalım. Şunu bir indir. Yani küçük boyutta bir indir. Tamam mı? Varyasyonlarını mı çıkarıyor acaba? Oha. Burayı analiz etti, ona göre bir şeyler ürettirmesini isteyecek. Tamam, güzel. Hayda. Sanırsam anladım.
Yani o resimdeki benzerlerini üretiyor. Böylece onun devamıymış gibi olacak. Tamam, bu da güzel. Bu yapay zeka da güzel. Şuna bakalım. Anlamadım. Herhalde kaliteyi mi arttırdı? Kaliteyi arttırdı herhalde. Ha, evet. Kaliteyi arttırdı. Tamam, burada resmi yüklüyoruz. O kalitesi bozuk olanları genişleterek kaliteyi arttırıyor. Onu da öğrenmiş olduk. Bir diğerine bakalım. Başka ne var? Video var ama video paralı galiba. Ha, arka plan silme. Bayağı yapay zeka gelmiş. Buradan tek tek inceleyebilirsiniz. Mesela gelelim şuradan. Arkadaki değişti. Gayet güzel. Freepik'i kullanabilirsiniz. İsterseniz de normal buradaki resimleri de, hani ücretsiz resimleri de kullanabilirsiniz. Buradan ücretsiz normal resimler de indirebilirsiniz. Freepik her geçen gün gelişiyor. Bayağı popüler olacak gibi duruyor. Tavsiye ederim. Hani yapay zekaları da bence güzel çalışıyor. Buradan arka plan silme bile var gördüğünüz üzere. Ses bir şeyleri de varmış da bunların bazıları paralı olabilir. O bayağı özellik var. Yani yapay zeka eklemişler. Güzel olmuş. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.